Arkadaşlar merhabalar. Önce sorumuza yapı olarak bakalım. Boşluğun sağ tarafında bir verb ing yapısı görüyorsunuz arkadaşlar. First slowing diye. Şimdi seçeneklere baktığımızda seçeneklerin hepsi arkasından bir isim ya da bir verb ing yapısı alabilir arkadaşlar. Switching to the wind, water and solar worldwide demiş. Rüzgara, suya ve güneşe geçiş yapmak dünya çapında. Buradaki could eşittir may'dir arkadaşlar. Olasılık anlatır. Ortadan kaldırabilir. dörtten yedi milyona kadar ölümü, hava kirliliğinden ölümü ortadan kaldırabilir yıllık olarak. Buraya bir artı verdim. Sağa geçtim. İlk önce yavaşlatarak sonra da küresel ısınmanın etkilerini tersine çevirmek diyor. Yani küresel ısınmanın etkilerini yavaşlatıyor ilk, sonra da bunları tersine çeviriyor, geri çeviriyor diyerek burada da bir artı ifadesi var. Yani burada bir paralellik var. Despite elendi, zıtlık isteyen bir bağlaçtır. Rağmen anlamında. Instead of yerine yine bir zıtlık bağlacımızdır. But for olmasa, olmasaydı anlamında bir if clause bağlacıdır. Yani küresel ısınmanın etkilerini yavaşlatma, tersine döndürme olmasa, olmasaydı rüzgar enerjisini suya, güneşe geçmek dört yedi milyar ölümü ortadan kaldırabilirdi. Anlamlı bir ifade değil. Ayrıca but for'da arkadaşlar zıt bir yapı, zıtlık isteyecektir. Her ne kadar bir if clause yapısı olsa da. While ile whereas arasında kaldığınızda bu iki seçenek birbirini elemez arkadaşlar. Çünkü bizim bir tane whereas'imiz var. Üç tane while'imiz var. Whereas iken anlamında sadeleşerek verb ing ile devam edebilir. While de sadeleşerek özneler ortak sadeleştirmeye giderek ne yapabilir arkadaşlar? Verb ing ile devam edebilir. Ancak whereas sadece iken anlamında bir zıtlık bağlacıdır. While ise iken anlamında hem bir zaman bağlacıdır, hem bir zıtlık bağlacıdır, hem de bir paralellik bağlacıdır. Peki hangi sıklıkla gelir, gelir diye sorarsak while önce bir zıtlık bağlacıdır, sonra bir zaman, sonra bir paralellik bağlacıdır diyeceğiz arkadaşlar. While ile whereas arasında kaldığınızda her zaman while işaretleyin arkadaşlar. Çünkü bu durumda muhtemelen zıtlık yoktur. Zaman ya da paralellik olarak kullanılmıştır. While doğru cevaptır. Çevirisine bakarsanız da rüzgara, suya, güneşe dünya çapında geçiş yapmak, küresel ısınmanın etkilerini önce yavaşlatarak sonra geriye çevirerek hava kirliliğinden yıllık olarak dörtten yedi milyona kadar ölümü ortadan kaldırabilir. Her iki kısmında cümlelerinin özneleri ortak. Rüzgara, suya, güneşe geçiş yapmak ne yapıyor? Önce küresel ısınmanın etkilerini yavaşlatıyor, sonra tersine çeviriyor diyeceğiz. Bursa diyen arkadaşları tebrik ediyorum arkadaşlar. Daha önce benzer sorular Y D S'de sorulmuştur. Yine benzer şekilde sorular gelebilir. Görüşmek üzere.